Değerli öğrenciler, hoş geldiniz. Bu videomuzda dersmarket yayınlanan Venüs T Y T denemesini geometri çözümünü yapacağız arkadaşlar. Evet, otuz birinci sorumuza baktığımız zaman Ahmet'in elinde eşit kenarları A B A C eşit olan, tepe açısı kırk derece olan A B C ikizkenar üçgen şeklindeki el işi kartlarından yeterli miktarda vardır diyor. K L M, K L M N P düzgün on sekiz sekizgenin her bir kenarına mavi renkli el işi kartlarının tabanları düzgün çokgen kenarlarıyla çakışacak şekilde şekil ikideki gibi yapıştırıyor diyor. Düzgün on sekizgende dış açı kaç derecedir arkadaşlar? üç yüz altmışı on sekize böldüğümüz zaman ne olacaktır? Dış açı yirmi derecedir diyoruz. Dış açı yirmi ise o zaman iç açımız ne olacaktır? yüz altmış derecedir diyoruz. Buradaki iç açı yüz altmış. Peki ikizkenar üçgen tepe açısı kırk ise taban açılar nedir? yetmişer derecedir. yetmiş yetmiş olacaktır. Bunları da yazalım arkadaşlar. Buradaki açı nedir? yetmiş derece. Buradaki açımız nedir? yetmiş derece. yetmiş, yetmiş, yüz kırk, yüz altmış tane olacaktır. üç yüz olacaktır. O zaman buradaki açı ne olur? altmış derecedir diyoruz. Ve bu uzunluklar da nedir? Birbirine eşittir. Şöyle göstereyim. Bu uzunluklar, bu uzunluk eşit. altmış derece var. Yanındaki bu kenar uzunluklar eşit. O zaman eşkenar üçgenden dolayı bu uzunluğumuz da ne olacaktır? Eşit olacaktır diyoruz. Ve iç açı altmış derecedir diyoruz. Buraya baktığımız zaman burası hemen altmış derece yazarım. Buradaki açı ne? altmış. Burası neydi? kırk dereceydi. Tepe açısı kırk olan bir ikizkenar üçgende. E aynı şekilde buradaki açımız da ne olacaktır? Burası da aynı şekilde altmış derece olacaktır. altmış, altmış, yüz yirmi, kırk daha yüz altmış olacaktır. E ne oldu burada? Dikkat edersek tepe açısı yüz altmış olan bir ikizkenar üçgenimiz var. Burada kırmızı uzunluklar eşit oluyor. X'e buradaki açımız da nedir? X derecedir. iki x artı neye eşittir diyoruz? yüz yirmi derecedir diyoruz. Burası yüz altmış derecedir. altmış, altmış, yüz yirmi, kırk daha yüz altmış. O zaman iki x'e yirmi derece kalacaktır. O zaman x açısı nedir? on derecedir diyoruz. Cevabımız B şıkkıdır. Evet, otuz ikinci sorumuza bakalım. Alanı dokuz kök üç birim kare olan A B C eşkenar üçgenimiz varmış. Alan dokuz kök üç ise A kare kök üç bölü dört neye eşittir? dokuz kök üçe eşitmiş. Burada ne olacaktır? A kare otuz altıdan A uzunluğu altı birimdir diyoruz. Yani bir kenar uzunluğu altıya altıdır diyoruz. Diyor ki soruda bana A B C eşkenar üçgeni ağırlık merkezinin zemine uzaklığı ile D noktasının zemine uzaklığı eşittir diyor. Ağırlık merkezinin hemen zemine uzaklığını bulmak için ne yaparız? Dikme ineriz. Tabanı ikiye bölecektir. üç, üç. Burası üç kök üç olacaktır yükseklik. O da ne olacaktır? bire iki oranından dolayı G ağırlık merkezinde bire iki oranı vardı. Burası kök üç. Burası nedir? iki kök üç.
Nedir diyor? Ağırlık üçgenin ağırlık merkezinin zemine uzaklığı kök üç ile D noktasının zemine uzaklığı, o zaman burası da nedir? Kök üçtür diyoruz. D F E üçgeni ok yönüne zeminde kaydırarak F köşesi C köşesine gelince duruyor diyor. Yani şöyle gelmiş. Burası nedir? Kök üç birim. Burası bir kenarı altı idi. O zaman buraya ne kalacaktır? dört birim kalacaktır diyoruz. Bizden soruda diyor ki E D uzunluğu diyor kaç birimdir? Pisagor bağıntısını yazıyorum. Kök üçün karesi üç artı dördün karesi on altı neye eşittir? E D'nin karesine eşittir diyoruz. Dolayısıyla bu da E D kök on dokuzdur diyoruz. Cevabımız B şıkkıdır diyoruz. otuz üçüncü sorumuza bakarsak şekilde ön yüzü yeşil, arka yüzü kırmızı olan paralel kenarı şeklinde bir karton gösterilmiştir diyor. Kartonumuz D C üçgeni D E boyunca katlandığında diyor. C köşesi D B köşegenin üzerindeki C noktasına geliyor diyor. Şöyle uzatalım arkadaşlar. Bu D noktasında şöyle uzattığımız zaman C, buradaki C noktamız D E boyunca katlanıyor. C C üstüne geliyormuş. O zaman buradaki üç uzunluğumuz buraya ne gelecektir? Burası da ne olacaktır? üç olacaktır diyoruz. Burası D C uzunluğu yedi. O zaman buradaki D C üstü uzunluğu da ne olacaktır? yedidir diyoruz. Katlama noktasında ne vardır? Açıortay. O zaman burada da nedir? Açıortay olacaktır diyoruz. Dikkat edersek burada B E C üçlü üçgeninde bir dış açıortayımız var. Şöyle maviyle gösterdiğim bir dış açıortayımız var. Bu üçgende nedir? Biz dış açıortay teoremini yazabiliriz. Nasıl arkadaşlar? Dış açıortayın olduğu taraftan basıyoruz. yedinin tamamına oran diyoruz. Yani yedi bölü dokuz. Neye eşittir diyoruz? üçün, buradaki üç uzunluğun E B uzunluğu X'e oranına eşittir diyoruz. üçün X'e oranına eşittir. İçler dışlar çarpımından yedi x eşittir yirmi yedi olacaktır. Buradan x uzunluğu ne yapar? yirmi yedi bölü yedidir diyoruz. Cevabımız C şıkkıdır diyoruz. Evet, otuz dördüncü sorumuza bakalım. Mavi karton E köşesi diğer karton B köşesiyle çakışacak şekilde şekil ikideki gibi üst üste konulduğunda, konulduğunda H K üç birim olmaktadır diyor. L C uzunluğu kaç birimdir diyor. Şekle baktığımız zaman her iki kartonun da karemizin de bütün kenarları eşitmiş. Yani beş, beş, beşmiş. Bu uzunlukların hepsine beş. Yazalım, burası beş. Aynı şekilde bu uzunlukta beş. Aynı şekilde buradaki B C uzunluğu da nedir? beştir. Buraya bakıyorum üç beşten dolayı üç dört beş özel üçgenden. O zaman bu uzunluk ne olacaktır? dört. Buraya ne kalacaktır? bir kalacaktır diyoruz. H noktasını yukarı doğru uzattığımız zaman bir ise buradaki uzunluk da nedir? birdir diyoruz. Burada biz benzerlik yazalım diyorum. Harflendirme yapıyorum. Ben buradaki açıya alfa diyorum. doksan buradaki açı ne olacaktır? Beta. Beta doksandan burası doksan. O zaman burası da ne olacaktır? Yine alfa olacaktır.
Alfa doksan, burası da nedir? Beta'dır diyoruz. Şimdi baktığımız zaman beşti bu. O zaman bu yükseklik de beştir. üç ise buraya ne kalacaktır? iki kalacaktır. Dikkat edersek burada beta'yı gören iki, burada beta'yı gören dört. bire iki oranımız var. Güzel. O zaman burada doksanı gören x dersek o zaman burada doksanı gören olacaktır? iki x olacaktır. Dikkat edersek iki x neye eşittir? beşe eşittir. O zaman x uzunluğu ne olacaktır? beş bölü ikidir diyoruz. Burası bu uzunluğu bulduk. X'i dikkat edersek şöyle maviyle göstereyim. Bu x uzunluğu maviyle çizdiğim uzunluğu beş bölü iki bulduk. O zaman buradaki B C uzunluğu da ne olacaktır? beş bölü ikidir diyoruz. Evet, otuz beşinci sorumuza bakalım. Yukarıda A B C'de dikdörtgen şeklinde bir yol gösterilmiştir diyor. Bu yol D K A K dik olacak şekilde şeritler çekilerek kırmızı bölge önce yazılıp kazılıp diyor. Kırmızı bölge önce kazılıyor. Sonra da A B C'de dikdörtgen şeklindeki yolun tamamı asfaltlanmak istenmektedir diyor. İşçiler kazma işlemi için kök iki metrekarelik bir alan için yüz T L alıyormuş. Asfaltlama içinde kök iki metrekarelik bir alan içinde beş yüz T L isterler diyor. Buna göre kazı ve asfalt işleri için toplam kaç T L ödeme yapılmalıdır diyor bize sorumuzda. Öncelikle kırmızı bölgenin alanı bulmak istiyorum. Ben buradan bir dikmeye inelim. İndiğimiz zaman burası bir ise burası da bir olacaktır. Burası iki birimse buradaki uzunluk da ne olacaktır? iki birim olacaktır. E, dikten dik inmiş o zaman Öklit bağıntısından yüksekliğin karesi tabanlar çarpımından yüksekliğin olacaktır? Kök ikidir diyoruz. Buradaki kırmızı bölgenin alanını yazıyorum. Buradaki kırmızı bölgenin alanı nedir? Yükseklik kök iki çarpı taban nedir? üç bölü ikidir diyoruz. Kök iki birim, kök iki metrekarelik alan için yüz T L alıyorlardı. O zaman yüz T L alırlarsa buraya ne olacaktı? üç yüz bölü ikiden yüz elli T L almaları lazım. O zaman bu, bu alan için nedir? Kök ikiye yani yüz T L, yüz çarpı üç bölü ikiden ne olacaktır? yüz elli T L alacaklardır diyoruz. Kazma işlemi için yüz elli T L alırlar. Peki asfaltlama için dikdörtgenin alan tamamı lazım bize. E, yükseklik kök iki de o zaman buradaki yükseklik de kök iki. Dikdörtgenin alan nedir dersek, yani alan A B C'de neye eşittir dediğimiz zaman A B C'de dikdörtgenin alanı da üç çarpı kök ikiden üç kök ikidir diyoruz. E, kök iki metrekare asfaltlama için her kök iki metrekare alan için beş yüz T L alıyorlardı. O zaman bu da ne olacaktı? üç çarpı beş yüzden bin beş yüz T L alacaklardır. Asfaltlama için bin beş yüz, yüz elli T L'de kazı işlemi için alıyorlar. Toplam ne olacaktır? bin altı yüz elli T L alacaklardır diyoruz. Cevap D şıkkıdır diyoruz. otuz altıncı sorumuza baktığımız zaman A B C'de kare şeklindeki karatör dört E C üç D E eşit olacak şekilde A B dik olan E F boyunca diyor ok yönünde katlanıyor diyor sorumuzda. Biz burada E C'ye üç x dediğimiz zaman şöyle E C'ye üç x yazalım. D E ne olacaktır? dört x olacaktır diyoruz. Burası nedir? dört x.
Biz E F boyunca katladığımız zaman ne olacaktır? üç x bu tarafa gelecektir. Yani E K burası üç x'tir. O zaman burası ne olacaktır? Buraya da D K'ya x kalacaktır diyoruz. Katladık. Ne oldu? Bu dikdörtgenimizin bir uzun kenarı dört x'e. Diğer kenarımız da ne olacaktır? yedi x olacaktır diyor. Şekil kare olduğu için bütün kenarlar eşit. yedi x'e burası da nedir? yedi x. Daha sonra bu şekil dikdörtgenimiz diyor. M N boyunca katlanıyor. Ne oldu? Buradaki D E ile A F üst üste, üst üste geliyormuş. O zaman ne olacaktır? Burası yedi x ikiye bölünecektir. Burada yedi x bölü iki olacaktır. Yukarısı da yedi x bölü iki. Burası bu uzunluk da nedir? dört x'tir diyoruz. Yani burada oluşan dikdörtgensel bölge, buradaki dikdörtgensel bölgenin alanı nedir dediğimiz zaman yedi x bölü iki ile neyin çarpımı? dört x'in çarpımı olacaktır buradan. E bunlar çarptığımız zaman ne olacaktır? on dört x karedir diyoruz. Yani buradaki oluşan dikdörtgenin alanı on dört x kare. Diyor ki oluşan şeklin alanı yani on dört x kare neye oranı diyor? Karenin alanı, karenin alanı da yedi x'in karesinden kırk dokuz x karedir diyoruz. Bu da yediler ve x kareler sadeleşirse ne olacaktır? Cevap iki bölü yedidir diyoruz. Yani cevabımız ne olacaktır? D şıkkıdır diyoruz. otuz yedinci sorumuza baktığımız zaman geometri öğretmeni Yaman Hoca diyor Ali adındaki öğrencisini tahtaya kaldırıp kenarları altı, sekiz ve on birim olan A B C D dik üçgenini çizmesini istiyor diyor. A B C dik üçgenimizin kenar uzunlukları altı, sekiz olmuş. Daha sonra Yaman Hoca diyor bu üçgenin aynısını A C ve B C kenarlarını doğrusal olarak uzatarak aşağıdaki gibi çizer diyor. Bunun üçgenin aynısını uzatarak diyor A C ve B C'yi aynısını çizmektedir diyor. Buna göre diyor Ali'ye diyor bu iki üçgenin ağırlık merkezlerini G bir ve G iki olarak işaretlemesini ve bu uzunluğu bulmasını söylüyor diyor. Ali'nin verdiği doğru cevap aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi bu, burasını yapmak, yaparsak nasıl olacaktır peki? Ben buradan bir kenar ortayı çiziyorum. Ne olacaktır? Tabanı ikiye bölecektir. beşe beş. Buradan da çizdiğimiz zaman burası da ne olacaktır? Tabanı ikiye bölecektir. Burası da nedir? beşe beş olacaktır diyoruz. Muhteşemden bu uzunluklar da nedir? beştir diyoruz. Ağırlık merkezi, bunun ağırlık merkezi G bir noktası. Bu üçgenin ağırlık merkezi burası da nedir? G iki noktası olarak işaretleyelim. Bizden G bir G iki arasındaki uzaklığı bulmamızı istiyor. Söyle. Yani G bir G iki arası su uzaklığı istiyor bizden soruda. Peki G bir G iki arasındaki uzaklığımız neye eşittir dediğimiz zaman burada arkadaşlar. Bunu bulmak için şöyle yapıyoruz arkadaşlar.
Burasını uzatıyorum. Ne olacaktır? Ağırlık merkezine geçen doğru tabanı ikiye bölecektir. üçe üç olacaktır. Buraya bakıyorum. üçün karesi sekizin karesinden ne olacaktır? sekizin karesi altmış dört. üçün karesi dokuz, yani kök yetmiş üçtür diyoruz. Ağırlık merkezinin kenara olan uzaklığı x birimken köşeye olan uzaklık nedir? iki x'tir. Aynı şekilde burası da ne olacaktır? iki x olacaktır. Soru benden aslında iki x ile iki x'in toplamı, yani dört x'i istiyor sorumuz bize. Burada dikkat edersek üç x neye eşittir? Kök yetmiş üçe eşittir. Buradan üç x kök yetmiş üçmüş. O zaman x ne olacaktır? Kök yetmiş üç bölü üç olacaktır diyoruz. Kök yetmiş üç bölü üçe. Bizden dört x istiyor. O zaman o da nedir? Cevabımız dört kök yetmiş üç bölü üçtür diyoruz. Yani cevabımız nedir? E şıkkıdır diyoruz. Evet, otuz sekizinci sorumuza bakalım. Bir dikdörtgenler prizmasının hacmi taban alanıyla yüksekliğin çarpımına eşittir diyor. Taban ayrıtları iki birim, dört birim ve yüksekliği üç birim olan dikdörtgenler prizmasının içinde sekiz birim küp hacminde su bulunmaktadır diyor. sekiz birim küp hacminde su bulunuyormuş. Taban ayrıtlarda iki birim ve dört birim. Ve hacim neye eşittir? Yükseklik sekiz, yani hacim sekiz eşittir diyoruz. Taban alanı yani iki çarpı dört diyoruz. Çarpı yükseklik de h olsun. Suyun yüksekliği h'ı bilmiyoruz. Bu da nasıl yükseklik ne olacaktır? bir birimdir diyoruz. bir birim yüksekliğinde de prizmamızda suyumuz var bizim. Diyor ki bu, bu prizmanın içine ayrıtları bir bölü iki, bir bölü üç ve bir bölü dört birim olan dikdörtgenler prizması atılıyor ve suyun içine tamamen batıyor. O zaman suyun içine tamamen batıyorsa hacmi kadar bir su taşıracaktır yukarı doğru. Peki bunun hacmi nedir dediğimiz zaman bunun hacmi V eşittir diyoruz. bir bölü iki çarpı bir bölü üç çarpı bir bölü dört olacaktır. Buradan da cevap ne olacaktır? bir bölü yirmi dörttür diyoruz. Yani bir bölü yirmi dört birimlik su taşıracaktır. Peki bu bir bölü yirmi dört birimlik su e, kaç birim yüksekliğe tekabül ediyor dediğimiz zaman şöyle yapacağız arkadaşlar. sekiz birimlik suyumuz. otuz sekizinci sorumuza baktık, bakarsak arkadaşlar bir dikdörtgenler prizmasını hacmi taban alanı, taban alanıyla yüksekliğin çarpımına eşittir diyor. Taban ayrıtları iki birim, dört birim ve yüksekliği üç birim olan dikdörtgenler prizmasının içinde sekiz birimlik suyumuz varmış. sekiz birimlik su eşittir diyoruz. Taban alanı iki çarpı dört diyoruz. Yükseklik de suyun yüksekliği daha az olsun diyoruz. Bu da az yükseklik ne olacaktır? bir birimdir diyoruz. Bizim prizmamızın içinde bir birim yüksekliğinde suyumuz var başlangıçta. Diyor ki bu prizmanın içine diyor Bu prizmanın içine ayrıtları bir bölü iki, bir bölü üç ve bir bölü dört birim olan dikdörtgenler prizması atılıyor diyor. Bu atılan bu dikdörtgenler prizmamızın hacmi ne olacaktır peki? bir bölü yirmi dört olacaktır diyoruz. Bunların çarpımı nedir? bir bölü yirmi dört. Yani atılan prizmamız hacmi kadar bir hacimde sıvı taşıracaktır. Ya, atılan prizmamızın hacmi bir bölü yirmi dört birim kare birim küptür diyoruz. Şöyle diyoruz arkadaşlar. Başlangıçta sekiz birimlik suyumuz vardı. Bir birim yüksekliğe tekabül ediyor. sekiz birimlik su bir birime tekabül ederse, yani bir birim suyun yüksekliğine tekabül ediyorsa, o zaman diyor ki bir bölü yirmi dört birimlik hacim x birimi yüksekliğe tekabül edecektir diyoruz. Buradan içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman ne olacaktır? X eşittir. O da bir bölü sekiz çarpı yirmi dört olacaktır diyoruz. sekiz çarpı yirmi dört nedir? bir bölü yüz doksan ikidir diyoruz. bir bölü yüz doksan iki. Yani bir bölü yüz doksan iki birimlik su yükselmesi olacaktır diyoruz. bir bölü yüz doksan iki birim su yükseliyor. Artı başlangıçta da bir birimlik suyumuz vardı. Artı bir. E ne oldu? Son durumdaki kaptaki suyun yüksekliği ne olacaktır? Buradan yüz doksan üç bölü yüz doksan iki olacaktır diyoruz. Cevabımız E şıkkıdır diyoruz. Evet, otuz dokuzuncu sorumuza bakalım. Aşağıda alanı iki pi birim kare olan çeyrek daire şeklindeki bir kağıt göstermiştir diyor. E, alan iki pi birim kareymiş. E, bizim yarım, yarıçap R dediğimiz zaman e, çeyreğimizin alanı, çeyrek dairemizin alanı pi r kare bölü dörttü. Neye eşittir? iki pi'ye eşittir diyor. Burada ne olacaktır? R kare eşittir sekizden. R uzunluk ne olacaktır? iki kök ikidir diyoruz. Yarıçapımız iki kök iki. Bize soruda diyor ki bu kağıt O C ve O D boyunca katlandığında A noktası A üstü noktasına diyor gelmektedir diyor. A noktası A üstü noktasına, yani bunu şöyle tamamlarsak arkadaşlar şu O'yu da yukarıya doğru şöyle çizelim. Burası A noktası katlanıyor, A üstü noktasına geliyor. Aynı şekilde diyor B noktası da katlanarak B üstü noktasına gelmektedir diyor. Peki bu buraya katlanıp geldiği zaman ne olacaktı? Burada açı ortay oluşacaktı. Şöyle yeşille gösterdiğim yerde bir nedir? Açı ortay. Bir de burada ne olacaktır? Açı ortay oluşacaktır diyoruz. Daha sonra diyor, daha sonra bu kağıt O A üstü ve O B üstü boyunca katlandığında diyor. O tekrar edelim. O A üstü diyor ve O B üstü boyunca katlandığında C ve D noktaları K noktasında diyor. Şekil üçteki gibi elde ediliyor diyor. K noktasına geliyormuş. Yani bu buraya katlanıyor. Burada bir K noktası oluşuyor. C K'nın üzerine, B, D de B K'nın üzerine gelmektedir.
Onu da şöyle çizelim arkadaşlar. Yani şu şekilde oluyor. Buradaki açıortay o zaman burası da nedir? Aynı şekilde arkadaşlar. Burası da açıortay olacaktır diyoruz. Burası da açıortay, burası da nedir? Açıortay diyoruz. Biz peki buradaki açıları yazarsak şöyle diyorum. Ben buradaki açı A dersek burası da A, burası da A. Aynı şekilde B dediğimiz zaman B, B, B olacaktır. E ne oldu burada? üç A artı üç B neye eşittir? doksana eşittir çeyrek daire olduğu için. Buradan A artı B ne olacaktır? otuzdur diyoruz. Şimdi baktığımız zaman O, A üstü O, B üstü açımız, yani buradaki açımız nedir? A artı B yani otuz derecedir. Buradaki açımız ne? Şöyle otuz derecedir diyoruz. Yarıçap da nedir? iki kök ikidir. R, R yarıçap nedir? iki kök iki. Burası da nedir? iki kök iki. Bize diyor ki C D uzunluğu diyor. Son durumda C D uzunluğunu söyle istiyor bizden sorumuzda. Burası iki kök iki. E burası da iki kök iki. Aradaki açımız dediğimiz zaman ne olacaktı? Buradaki aradaki açı iki A artı iki B yani altmış derecedir. A artı B otuz, iki A artı iki B ne olacaktır aradaki açı? Buradaki açı altmış derece. E şimdi buraya bakıyoruz. Bu da bir eşkenar üçgen oluşuyor. Yarıçap neydi? iki kök iki. Burası da iki kök ikiden. O zaman C D uzunluğundan olacaktır? iki kök ikidir diyoruz. Cevabımız B şıkkıdır diyoruz. kırkıncı sorumuza baktığımız zaman dik koordinat sisteminde A B C'de o düzgün altıgen diyor. O C köşegeni x ekseni üzerindedir diyor bize. E R doğru parçası x ekseninin üzerinde diyor. X ekseni K noktasında kesmektedir. L noktasının koordinatını bize vermiş. ona eksi altı kök üç. Yani x'i on birim, L'nin y'si nedir? altı kök üç. Yani uzattığımız zaman ne olacak? Burası ne? altı kök üçtür diyoruz. Düzgün altıgende dış açı altmış derecedir. altmış doksandan ne olacaktı? Burası otuz derecedir diyoruz. Şimdi buraya baktığımız zaman altmışı gören altı kök üç, o zaman otuzu gören ne olacaktır? altı, doksanı gören ne yapar? on iki. E, düzgün altıgende tüm kenarlar eşitti. on iki, on iki. Bir de bize L noktasının x'ini ne vermiş? on vermiş. Dikkat edersek L noktasının x'i nedir? on. O zaman buraya ne kalacaktır? dört kalacaktır. Bir kenar on iki ise o zaman burası nedir? sekizdir diyoruz. Biz E ile A noktasını birleştirdiğimiz zaman ne olacaktır? Burası dik olacaktır ve bu uzunluklar da nedir? Eşittir diyoruz. Bakıyorum orta tabanı oluşur. dört o zaman orta tabandan dolayı buradaki uzunluğumuz ne olacaktır? ikidir diyoruz. E ne oldu peki? Bu da altı ise burası da nedir? altı. K noktasının diyor x'ine kaç olacaktır? sekizdir diyoruz. Cevabımız A şıkkıdır diyoruz.